Dört tarafı duvarla kapalı. Küçük bir avlusu var. İçindeki sesler ve aktifliği göz önüne alırsak çok kapsamlı diye düşünebiliriz. Bu medresenin belki de en ilginç yanı ters kubbesi. Normalde kubbe gökyüzüne yükselir ama burada tam tersine çevrilmiş. Demin içinde oturup konuştuğum o odanın altına geldik. Tam ortasında çıplak olan bir alan vardı. İçinde oturmuştum ya. Cizre'ye gelmişken, bu topraklara ayak basmışken birini anmadan videomu sonlandırmak istemiyorum. Hadi gel gidelim. Dikkatimi yine sarkıtılmış olan bu zincirler çekti. Tıpkı Mardin'de bulunan Zinciriye Medresesi'ni anımsatıyor. Yağmur yağdığında duvarların ıslanmaması, kirlenmemesi için zincirler sarkıtılmış. Hadi bakalım avluya girelim. Avludan kalabalık bir ses de geliyor. Dikdörtgen biçiminde inşa edilmiş bir medrese. Yüzyıllar boyunca bu avluda nice sesler yankılandı.
Dualar, dersler, kahkahalar, sessizlikler. Aradan geçen onca zamana rağmen hala canlılığını koruyor. Farklı insanlar, farklı zaman dilimi olsa bile bir tarafta ilahiler dinletiliyor, bir tarafta öğrenciler ders görüyor, bir tarafta da gelen ziyaretçiler mekanı ziyaret ediyor. Yine de her taşında bir hatıra, her gölgesinde bir anı gizli. Asırlar öncesinde burada yankılanan sesler belki de hala duvarlarında dolaşıyor. Cizre'nin kalbinde kırmızı tuğlalardan ibaret bir medrese var. Kırmızı Medrese. Diğer ismiyle Medreseya Sor. Bu odaya geçtik çünkü dışarısı biraz kalabalıktı. Oda çok rahat, küçük, tam bir derslik. Medresenin avlusuna adımınızı attığınız an sadeliğiyle karşılaşırsınız ama anlamı derin ve büyüleyici bir güzelliğe sahip bu yapı. Dört tarafı duvarla kapalı. Küçük bir avlusu var. İçindeki sesler ve aktifliği göz önüne alırsak çok kapsamlı diye düşünebiliriz. Derslikler geçmişte olduğu gibi hala canlılığını koruyor. Avlunun içinde öğrencilerin sesi yankılanıyor. Kemerleri, taş oymaları ve kızıl tuğlalarıyla. Bunların hepsi güneşin her hareketinde farklı bir renge bürünür. Bu medresenin en dikkat çekici yanı ters kubbesi. Peki neden kırmızı medrese deniliyor? Çünkü ismini duvarlarını süsleyen bu kızıl tuğlalardan almaktadır. Büyüleyici bir güzelliğe sahip. İşte burası Kırmızı Medrese. Cizre'nin tam kalbinde bulunan eşsiz bir yapı.
Ayetullah sen git Salih abinin yanına. Ben çağırıyorum.
Cizre'nin incisi Kırmızı Medrese'de bulunan küçük bir odaya götüreceğim sizi. Bir tarafı cami, bir tarafı derslikler. Her ne kadar o zamanın ruhuna uygun inşa edilmiş olsa da bugüne de hitap ediyor. Ve görüyorsunuz tıpkı Kasımiye Medresesi'nde olduğu gibi burada da dersliklerin kapıları oldukça alçak.
Alçak yapılan küçük pencereler sadece hava veya güneş ışını bir şekilde odaya yansıyabilsin diye yapılmış küçük bir delik şeklinde pencere demeye de bin şahit lazım aslında. İnsanın gelip buraya kendini kapatması, kendini sadece manevi dünyasında harmanlaması için bir inziva yeri. Yarım kubbe şeklinde bir tavanı var. Bir tarafta türbe, bir tarafta mescid, bir tarafta derslikler bulunuyor. Ayrıyetten insanlar gelip avluda oturup belki de manevi atmosferiyle hemhal olmaya çalışıyor. Şeyh İbrahim Berzence'yi türbe odası derslik odalarından daha ferah, daha geniş gözüme çarptı. Tam da ikindi vakti namazına denk geldiğimiz için biraz beklemek zorunda kaldık avluda. Caminin içerisine girdik. Aynı duvarlar yine maziden konuşuyor. Her ne kadar zamanımızın modernitene uygun bir şekilde restore edilmiş olsa da yine de o maziyi konuşturuyor, o maziyi konuşuyor. Gelen bütün ziyaretçilere o günlerden kalma hatıralarını sergiliyor ve anlatıyor. Bu medresenin belki de en ilginç yanı ters kubbesi. Normalde kubbe gökyüzüne yükselir ama burada tam tersine çevrilmiş. Bu da insana derin bir anlam fısıldar. Birazdan oraya gireceğiz ama şu an ziyaretçileri var. Kimse olmadan orayı çekmek istiyoruz. Size açık bir şekilde hani göstermek için çok özel bir mihrap da var. Kırmızı medresenin içinde bulunan mescidin bu özel mihrabı. Sanki farklı bir ruhla konuşuyor değil mi? Hala aktif. Hala Cizre'nin kalbinde aktif olarak atan bir yapı. Beni en çok cezbeden alan burası. Dünyada eşi benzeri yok. Ama neden burada Cizre'nin göbeğinde kırmızı tuğlalarla inşa edilmiş bu medresenin içinde bir ters kubbe var?
O dönemde görevlilerin bir araya gelip konuştuğu, sohbet ettiği, münazara ettiği bir oda. Burada hemen etrafında oturuyorlardı. Bu ters kubbe bilginin insanın içine doluşunu simgeleyen bir kase gibidir. Ne kadar güzel ve derin, ince bir anlatım. Dört tarafı pencerelerle çevrilmiş. Açık, dışarıyı görebiliyorsunuz. Ama tam ortasında sizi derinden etkileyen bir bilgelik hakim. Dünyanın başka neresinde böyle ince anlatıma sahip bir yapı vardır? İşte buraya gelenler muhtemelen bu şekilde bağdaş kurup münazara ediyorlardı. Eğer bir gün yolunuz Cizre'ye düşerse sadece ama sadece bu ters kubbe için bile olsa gelin ve Kırmızı Medrese'yi gezin, görün ve buradaki atmosferi yakalamaya çalışın. İnsanın faniliğini ve tevazusunu simgeliyor. Bilgiyi simgeliyor. Hemen altında da o dönemde bu mescitte müderrislik yapan zatın kabri ve Cizre emirinin ailesine ait türbeler bulunuyor. Biraz sonra aşağı ineceğiz ve tabii ki orada o zattan da bahsedeceğim. İlk defa bu medreseye geliyorum. Bu şekilde geziyorum. Bu toprakların insanı olmama rağmen ki ben bunu kendimde bir eksiklik olarak buldum şimdi. Daha önce de gelip gezebilirdim. Medresede hala gezeceğim yerler olduğu için ters kubbenin bulunduğu odayı terk etmek zorundayım. Ama iyi ki gelip gezdiğim dediğim bir yer. Bir medrese ve medresenin içinde bulunan ters kubbe. Avlunun tam ortasında kuyu. Tabii ki kuyu aktif değil ama kuyunun üzerinde eskiden kalma küp parçaları, çanak çömlekler sergileniyor. Dediğim gibi sadece burası bir ibadet yeri değil. İnsanlar sadece buraya gelip dini bir ders ya da namaz kılmak için gelmiyor. Aynı zamanda ziyaret için gelen insanlar da var ve baktığım kadarıyla da epey bir yoğun. Buradan alt kata inmek istiyorum. Burası Cizre, Cizire Botan. Cizre'nin belki de sahip olduğu en güzel yapı.
Medresenin kendisini gezdik. Şimdi alt katına ineceğiz. Orada türbeler var. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Fakat medresenin içinden alt kata geçiş yok. Dışarıdan, bahçesinden yani geçiliyor. Bağış kutusunu kapıyla hani çalınmaması için kilitlemişler, demirlemişler resmen. Küçük, alçak bir geçiş var. Buradan aşağı ineceğiz. Ters kubbenin altı. İşte demin içerisinde oturup konuştuğum o odanın tam altı. Bu türbeler Cizre Emiri'nin ailesine ait türbelerdir ama bu büyük olanı farklı. Mutasavvıf, şair ve alim olan asıl adı Ahmed bin Muhammed el-Boti. Ben onu mahlasıyla söylemek istiyorum. Melaye Ciziri. Hemen insanların aklına gelecektir. Burada müderrislik yaptı, burada doğdu ve burada ebedi hayata göçtü. Mezarı da müderrislik yaptığı medresenin alt katında bulunuyor. Ters kubbenin bulunduğu odanın içerisinde. Kendisi yaşamıyor olsa bile bulunduğu alanla birlikte gelen ziyaretçilere birçok şey anlatıyor, birçok şeyi fısıldıyor. Bazı şeyleri anlatmak için sözcükler gerekmeyebilir. Bir taş, bir duvar, bir yapı, bir simge birçok cümlenin yerini pekala alabiliyor. Sur kalıntıları üzerinde inşa edilen medrese, Emir Bedrettin'oğlu II. Şerefhan tarafından 14. ya da 15. yüzyılda inşa edilmiştir. Bir dönem sadece dini ilimlerin öğretildiği yer değildi. Burada felsefe, matematik, astronomi ve tıp gibi bilgilerinin de verildiği bir yer. Cizre'ye gelmişken, bu topraklara ayak basmışken birini anmadan videomu sonlandırmak istemiyorum. Sizce kim olabilir bu? Cizre'deyim. Bu size bir şeyleri çağrıştırıyor mu? Elbette ki El Cezeri. Adını bilim literatürüne kazdıran şahıstan bahsediyorum, zattan bahsediyorum. Robotu icat edip çalıştıran sibernetiğin kurucusu. Tam ismi İsmail Ebul İz bin Rezzaz El Cezeri. Lakabı da El Cezeri, yani yaşadığı bu topraktan alıyor. 1136'da Cizre'de doğmuştur ve 1206'da da Cizre'de yine vefat etmiştir. Sibernetiğin kurucusu sayılan El Cezeri, yazdığı eserde 50 icadı bulunuyor.
Bunları detaylı bir şekilde anlatıyor. Nasıl çalıştırılabilir diye. Bilim insanından bahsediyoruz. Leonardo da Vinci'ye ilham kaynağı olan bir insandan bahsediyoruz. Kendisi fizikçi, robot ve Matrix ustası bilim insanıdır. Farklı eserleri farklı yerlerde sergileniyor. Örneğin 800 yıllık Güneş Saati Diyarbakır Ulu Camii avlusunda bulunuyor. Eğer orayı gezdiyseniz muhakkak görmüşsünüzdür, bir şekilde gözünüze ilişmiştir. Bazı eserleri de Mardin Kasımiye Medresesi'nde sergileniyor. Ve oraya girdiğinizde avluya adımınızı attığınız an hemen gözünüze ilişebiliyor. Kasımiye Medresesi'nde bulunan eserlerinin maketleri bulunuyor. Yani birebir orijinalleri değil. Ve tabii ki en ünlüsü de Filli Su Saati. Filli Su Saati'nde Zümrüdü Anka kuşu var, ejderha var, bir kale var, fil var, aynı zamanda bir insan var. Kalenin üzerinde bulunan o kişi de Selahaddin Eyyubi. Kendisi ona hayranlık duyuyordu ve onu orada tasarladı. Filli Su Saati'nin orijinalinin 3 katı büyüklüğünde olan modern bir modeli dünyanın en büyük alışveriş merkezi olan Dubai'deki İbn Battuta alışveriş merkezinde bulunur. Sen hiç Dubai'ye gittin mi?
Hayır.
Ben de gitmedim. Bazı kaynaklara göre türbesi, yani El Cezeri'den bahsediyorum, Hazreti Nuh Camii avlusundadır. Kırmızı Medrese turumu tamamladım ama buradaki işim bitmiyor. Farklı bir yere gideceğim şimdi. Tabii ki Cizre'nin içinde. O da farklı bir videoda karşınıza çıkacak. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.